Bir şeyler. Bir PTT'ye gittim, zarf verdim, kargo verdim. Onda da şaşırdınız kediler. O kadar çok olacak ki burada da en kolay yer yani yapılacak en çabuk PTT kargo çıktı alma çıktı verme işleri kediler oldu mu? Ah, bir de başka yerde yaşasaydık hepten korkardınız siz. Daha bizim başımıza bir şey gelmedi kediler. Onun için bize bir şey, daha uzun ömrümüz var demişim bizim. Ha? Ma acaba? <laughs> Allah bilir değil mi? Bravo kediler. Ha? Okay, do you understand me? Onun için no problem, no worry at that time. Okay? Bravo kedi, oldu mu? Bravo. Ha. Daha oh yazdan beri buradasınız. Ha. Bunun gelecek yazı var. Ondan sonraki bir yazı daha var. 2023 ve ötesi var kediler ya. Burası bizim sığınağımız demişim. He? Okay, do you understand me? Shelter. Kitten cat. Okay. Bravo. Kitten cat. Okay. Yeah. Okay, do you understand me? Gorgeouskykhan said that. Yeah. Bravo. Kitten cat. Okay. Bravo. Gorgeouskykhan said that. Thank you for watching. Please subscribe and vice versa. Ha, ceteris paribus oldu.